Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Küçükçekmece, Atakent İstanbul'dayız. Her tarafta kar var. Ben de karda yürümeye bayılıyorum. Gördüğünüz gibi lapa lapa yağıyor. Her taraf bembeyaz. Evet, yollar tamamen kapanmış durumda. Şu anda ana caddenin ortasında yürüyorum. İşte gördüğünüz gibi. Kimsecikler yok. Ama karda yürümek inanılmaz keyifli. Eğer İstanbul'daysanız bence çıkın, sıkı giyinin ve karın tadını çıkartın. Karda yürüyüş yapın. Gerçekten böyle inanılmaz. Hiç soğuk bir hava yok. Gerçekten çok güzel bir hava. Böyle hiç üşümüyorsunuz. Hani yağmurlu bir hava ya da ayaz bir durumu yok. Böyle lapa lapa kar. O kadar güzel, keyifli oluyor ki. Tavsiye ederim. Hepinizi öpüyorum. Bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki, günlerden pazartesi. Evet, Atakent'ten aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.